Esnaf İbrahim Uzun ve ev hanımı Gülay Uzun'un müşteri temsilcisi kızı Nagihan Uzun, emekli Hacı Bey Ekinci ve ev hanımı Havva Ekinci'nin Haberaks T V'de kameraman şefi oğlu Mustafa Ekinci görkemli bir düğün töreniyle dünya evine girdi.
Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel.
Samsun'un on dokuz Mayıs ilçesinde on dokuz Mayıs düğün salonunda gerçekleşen geceye on dokuz Mayıs Belediye Başkanı Osman Topaloğlu, Borsan Grup Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ahmet Şenocak, Haber Medya Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Haber Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Necdet Uzun, Haberaks T V Genel Yayın Koordinatörü Fatih Korkmaz, Haber Radyo Genel Yayın Yönetmeni Cumhur Kocaoğlu, Haber Medya Satış ve Pazarlama Şefi Nevin Şenocak, on dokuz Mayıs Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Mahmut Erdoğan, Haber Medya Grubu çalışanları ve Samsun'da görev yapan basın mensupları katıldı.
Sabahın güneşisin, karanlıkların karı. Şimdi elde sarayı, benim şarkım yarı.
Çiftin aileleri ve yakın dostları mutlu günlerinde çifti yalnız bırakmazken genç çift edilen dansın ve pasta kesiminin ardından tebrikleri kabul ederek mutluluklarını yakınlarıyla paylaştı. Düğün töreninde Yayla Uşakları ekibi de davetlilere eğlenceli anlar yaşattı.